Peki şu anda haklarınız iade edildi mi? Onu sorayım hazır yeri gelmişken.
Şimdi o konuda biraz evvel dediğim gibi 2010 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle askeri şura kararları denetime açılınca bunlar pozisyon değiştirdiler. Ve bizim gibi olanlar o zamana kadar, yani 2010 yılına kadar bizim gibi olanlar, askeri şura kararıyla dışında olanlar 2000 civarında subay ve astsubayı ihraç ettiler. Daha sonra da askeri yüksek iş kanunu değiştiği için de ihraç edemeyince, çünkü Cumhurbaşkanı ve Başbakan şerh koyuyordu o zaman, çoğunluğu sağlanamıyordu. Ve bunlar Milli Savunma Bakanlığı'nın imzasıyla kararname mağduru dediğimiz yaklaşık 7-8 bin tane subay ve astsubayı ihraç ettiler. Yani toplamda Mehmet Ali Bey 10 bin civarında subay ve astsubay silahlı kuvvetlerinden çok sevdiği ocaktan ihraç edildi. Ve bunların ekseriyeti de yetişmiş insan. Ve bu insanlar, yetişmiş insanları sen dışarı attın. Tamamen neden? İlerideki gerçekleştireceğin hedefi, onu da biraz sonra söyleyeceğim. İleride gerçekleştireceğin hedefe için bu subay ve astsubaylar engeldi. Senin projen engeldi ve bunları sen tasfiye ettin. Sonra ne oldu? Ve 2010, 2005 ve 2007'li yıllarda Ergenekon soruşturmalarıyla da ulusalcı subay ve astsubayları tasfiye etti. Ve önünü açtı. Kim kaldı geriye? İçeride ekseriyet olarak FETÖ'cü subay ve astsubaylar, generaller kaldı.
Kendilerine alan açtılar yani.
15 Temmuz'daki şeye bakarsanız ortalama olarak 323-325 civarında general vardı. Mehmet Ali Bey, bunun 180 tanesi FETÖ'cü diye atıldı. Düşünebiliyor musunuz? Ben şunu diyorum. Eğer Rabbim muhafaza etti, bu millete uyanıklık verdi, cesaret verdi, onları da yanılttı. Eğer 3-4 sene daha bekleselerdi bu devleti teslim alırlardı. 2016 değil de 2020 yılına kadar bekleselerdi bu devleti teslim alırlardı. Çünkü zaten silahlı kuvvetleri ele geçirmişler. Diğer biraz evvel dediğim gibi kendisine ait olan gruplarla, sivil toplumuyla, beşli çetesiyle, medyasıyla zaten onları da bir şekilde kontrol altında tutuyorlar. Ve 2020 eğer 3-4 sene daha bekleselerdi bu devleti teslim alırlardı. Ama Rabbim onların oyununu bozdu. Bu millete cesaret verdi ve 2015, 2016, 15 Temmuz süreci de onların oyunlarını bozdu.